Gece dinlemeni tavsiye etmem. Tıp öğrencisi Mert'in son zamanlarda tuhaf bir sorunu vardı. Uyandığında hiçbir şey hatırlamıyordu. Sadece aklında yankılanan bir cümle kalıyordu. Söz verdin. Ama kime? Ne zaman? Ailesi endişeliydi. Arkadaşları strese bağlıyordu. Ama Mert o sesin gerçek olduğuna emindi. Bir gece uyandığında odasının kapısı aralıktı ve gölgelerin arasında bir silüet oturuyordu. Fısıldadı. İlk gece bitti. Altı kaldı. Mert çığlık atmak istedi ama sesi çıkmadı. Sabah olduğunda yine hiçbir şey hatırlamıyordu. Sadece not defterinin üzerinde bir cümle vardı. Unutma, yemin ettin. Artık delirme noktasındaydı. Hastane arşivinde bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihli Yemin Edenler Vakası adlı bir dosya buldu. İçinde babasının gençlik fotoğrafı ve arkasında bir not vardı. Yedi gece tamamlanırsa bir daha kimse uyanamaz. İkinci gece karanlık odayı doldurdu. Gölgeler konuştu. Sözün babanın sözüdür. Borcu onun değil, senin. O geceden sonra odasının duvarında kanla yazılmıştı. Yemini tut. Altıncı gece gölgeler fısıldadı. Yarın seni alacağız. Yedinci ve son gece Mert asla uyumayacağına yemin etti. Ama yine bilincini kaybetti. Saat tam üçte gözlerini açtığında karşısında o silüeti gördü. Ama bu kez yüzü